Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2 Temmuz BİM aktüel ürününü inceleyeceğiz. Golden Rose'un mini seyahat boy seti gelmiş. İçerisinde maskara, bir adet dudak parlatıcısı ve bir adet de eyeliner bulunuyor. Kanalımın ilk takipçileriyseniz eğer 2 yıl önce ben bu videonun ürün incelemesinin aynısını birebir çekmiştim. O zamanlar tanesi 4 lirayken ve total fiyatımız 12 lirayken şu anda güncel fiyatı 120 lira ve tanesi aslında 40 liraya geliyor. 2 yıl içerisinde gerçekten 10 kat artmış ve makyaj malzemeleri artmaya devam ediyor. O yüzden güzel ürünler bulduk mu makyaj koleksiyonumuzda saklayalım. Gördüğünüz gibi bu da mini minnacık, tam böyle çantaya değil cüzdana atmalık çok çok güzel bir set. Bakalım o zamandan bu zamana bir fark var mı? O video ile bu video arasında fark var mı? Yorumu sizlere bırakıyorum. Hadi o zaman gelin videomuza başlayalım. Bu arada videoma başlamadan önce 3000 abone olduk. Bunun için hepinize çok ama çok çok teşekkür ederim. Bu benim bir yıldır yaklaşık hayalimdi. Ön inceleme videosunda buna yer vermek istemezdim. Ama benim kanal konseptimi bilenler bilir ki ben video içerisinde konuşmayı çok çok severim. 3000 olduk. Bu sizin sayenizde, bu sizin başarınız. Ben emek verdim. Ben bir şeyler ürettim. Sizler beğendiniz, sizler yorumlar attınız ve atmaya devam ediyorsunuz. İyi ki varsın İlkdoğu Korkmaz ailesi. Sizleri gerçekten çok çok seviyorum. 3000 abone özel soru cevap videomuz için son bir hafta. Eğer sorular çok az, az olursa bir hafta daha uzatabilirim. Ancak sonrasında ise bu videoyu çekeceğim. Soru cevap videosu için yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan 3000 olduğumuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Umarım daha da güzel yükselişlerimizi beraber kutlamak dileğiyle hepinizi gerçekten çok seviyorum. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi öncelikle ufak bir ten makyajıyla başlamak istiyorum. Hava oldukça sıcak. Aslında hiçbir şekilde ten makyajı da yapmak istemiyorum. Ama hani video çok hani boş olmasın. Hani sadece eyeliner, işte gloss, maskara denemek tarzında olmasın. Biraz da aslında günlük makyajım tarzında olsun. Çalıştığım için böyle çok fazla açıkçası ben hiçbir şekilde fondöten sürmüyorum. Ama bir yere gideceksem mesela belki olabilir ya da canım o gün isterse neden olmasın. O yüzden size yaz ayına uygun olarak fondöten yerine bu Beaulis'in tintini önereceğim. Şimdi güzelce yüzümüzü bir nemlendirelim. Hemen nemlendirici spreyimi alıp geliyorum. Benim bilenler bilir, ben bu Neutrogena spreyi gerçekten çok çok seviyorum. İster cilt bakımında ister makyaj altında kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ve gerçekten çok memnunum. Hızlıca şöyle, zaten bu çok çabuk emiliyor. Daha sonrasında üzerine hemen tintimden uyguluyorum. Bendeki numarası hemen bakalım. 131 Ivory rengi olarak geçiyor. Bayağıdır da kullanmadım açıkçası tint ve bayağıdır makyaj videosu çekmemişim. O yüzden gerçekten çok özledim. Şöyle hemen cildimi oturtacağım ve bunu hiç süngere gerek kalmadan direkt parmaklarım yardımıyla bu şekilde dağıtacağım. Çünkü allık da sürmek istiyorum. O yüzden alt taban bazımız şöyle güzel bir şekilde oluşsun. Bir de çok pratik olsun istiyorum.
Essence'in kapatıcısını alıyorum ve göz altlarımı birazcık da bu kapatmam gereken sivilceleri hızlı bir şekilde kapatıyorum. Şöyle çok hafif uygulayacağım. Hafif deyip her yerime sürmem peki. Şöyle şu kızarıklıkları alalım. Bunu kapatıcı fırçam yardımıyla uyguluyorum. Tampon hareketlerle dağıtıyorum bu şekilde. Şöyle. Pudramdan alıyorum ve çok hafif bir şekilde göz altlarımı sabitliyorum. Aynı şekilde göz üstümü de sabitliyorum. Bu şekilde. Şöyle. Any Lady'nin bu far paletini alıyorum ve şuradaki butter rengini tüm göz kapağıma uyguluyorum. Çok hafif bir renk zaten. Sadece birazcık ışıltılı olsun ve eyelinerımız da güzel görünsün istiyorum. Bu şekilde parmaklarım yardımıyla hızlıca oturtuyorum. Sıra geldi setimizi açmaya. Artık şu setimizi açalım. Gerçekten çok çok tatlı. Tam böyle cüzdanımızı atıyoruz ve makyajımızı tazeliyoruz. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok çok güzel görünüyor. Şimdi şu eyelinerımızı bir açalım. Ve eyelinerımız geldi. Çok çok şeker görünüyor gerçekten. Şöyle hemen bakalım. İncecik de çizebilirsiniz. Daha yan tutup bu şekilde kalın bir eyeliner de yapabilirsiniz. Şimdi bakalım ben nasıl bir eyeliner yapacağım. Hemen uygulayalım. Işık gitmeden size bu videoyu yetiştirmek istiyorum. O yüzden çok güzel olmasa da, şurası biraz bozulsa da eyelinerım bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi ince ucu sayesinde aslında çok kolay ve rahat bir şekilde eyeliner çekebilirsiniz. İsterseniz kalın, isterseniz ince modelleri rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Sert değil, gerçekten ucu çok yumuşak. Çok kolay bir şekilde eyelinerlarınızı çizip gözlerinizde harika bakışlar yaratabilirsiniz. Şimdi gelin sizlerle beraber maskarayı deneyelim. Evet. Maskara aynı. Gerçekten yani şu anda bulsam ve 2 yılı karşılaştırsam birebir aynı, hiçbir şekilde fark yok. Şöyle silikon bir fırça. Bu şekilde dümdüz silikon bir aplikatöre sahip. Hemen uygulamamızı yapalım. Şu şekilde alttan yukarı doğru bastırarak, sanki ucunda hiç ürün yokmuş gibi geliyor ama aslında gerçekten hani ucunda da ürün var. Şöyle kirpikleri dolgunlaştırmıyor. Sadece tek tek ayırıyor. Başka bir şey yapmıyor açıkçası. Bu setin en güzel yanı bence eyelinerla dudak parlatıcısının olması. Yani maskara hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi. Sadece tek tek ayırıyor. Ama alt kirpikleriniz için düşünüyorsanız alabilirsiniz. Bu şekilde rahat bir uygulama kolaylığı sayesinde kirpiklerinizi tarayıp tek tek ayırabilirsiniz. Uzun kirpikliyseniz eğer aynı etkiyi daha da güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Ben de bu şekilde duruyor.
Şimdi sıra geldi. Birazcık makyajımızı toparlayalım ve son zamanlarda çok fazla yapmayı sevdiğim allık kombomu sizlere aslında göstermek istiyorum. Bir tanesi artık yarıladım gördüğünüz gibi, sürekli işe giderken gerçekten bunu sürüyorum. Ya da yemek molasından sonra hemen hızlıca böyle makyajımı tazelemek istediğim zamanlarda sürekli bunu sürüyorum. Çok canlı, ciltte çok güzel duruyor. Toz bir ürünle sabitlediğiniz zaman ise gerçekten gün boyu kalıcı oluyor ve yaklaşık 10 saat çalışan bir insanım. Dolayısıyla 10 saat boyunca sadece günde bir kere tazeleyerek makyajım çok güzel duruyor. Şimdi sizlerle beraber bunu paylaşacağım. Şöyle allığımdan alıyorum. Biraz bol da uyguluyorum bazen. O an canım nasıl istiyorsa. Zaten çok hafif bir allık. Şöyle üst taraflara doğru. Bunu fırçam yardımıyla, tabii iş yerinde fırça değil, direkt parmaklarımı çıt çıt hallediyorum valla. Bakın gördüğünüz gibi çok doğal bir renk bırakıyor ve ben şeftali görüntüsünü yaz ayına gerçekten çok çok yakıştırıyorum. Bence çok güzel bir doğallık veriyor. Böyle yanaklarınız hafif kızarmış gibi ama bu böyle kırmızı kızarıklıktan değil, daha böyle utanmışsınız gibi. Birazcık şöyle sizin biraz yorumlarınızı dikkate alaraktan şu anda birazcık burnuma da allık uygulayacağım. Siz böyle söylemiştiniz. O zaman bu şekilde yapalım. Bakın allığım şu anda bu şekilde görünüyor. Ne yazık ki hiç kalıcı bir allık değil. Ama ben bunu kalıcı hale getirmek için Dora Joy'un şöyle şeftali renginde bir allığı var bende. Bunu gerçekten tam olarak bir yıldır kullanıyorum ve çok çok memnunum. Şöyle tozu tam bir ürün ama rengi o kadar güzel ki ben bu pastayla Dora Joy'u birleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi hem kalıcı bir allık elde etmiş oluyorum, hem de ikisi aynı tonda olduğu için gerçekten çok çok güzel duruyor. Bu şekilde hafif koyu durduğuna ya da çok kötü durduğuna bakmayın. Zaten bugün içerisinde hafif uçma yapıyor allık. Evet, ben krem allığı şu anda sabitledim. Ancak şöyle zaten bu 1-2 saat içerisinde uçacaktır. Ama çok fazla diyorsanız hafif şöyle bir sünger ile yardımıyla üstünden çok hafif şöyle geçebilirsiniz. Ben bazen fondötenli süngerimle de üstünden geçtiğim oluyor. Bu şekilde şu anda bayağı bir kızardık. Şimdi gelin sizlerle beraber dudak parlatıcısını deneyelim. Şöyle mini mini minnacık. Diğer renklerine de baktım daha sonrasında. Ama sanırım üçü de aynı. Hiçbir şekilde renk yok. Ne bileyim, keşke bir tane gloss mesela kırmızı olsaydı ya da pembe olsaydı. Hepsi gerçekten böyle nude, hani krem tonlarında diyebileceğimiz renklerde. 01, 02, 03, 03 var mıydı bilmiyorum ama şöyle mini mini minnoş çok tatlı bir dudak parlatıcımız. Hemen bakalım. Aplikatörü bu şekilde. Gerçekten bu 2 yıl önce çektiğim video ile bu videoyu kıyasla hiçbir fark yok. Tamamıyla aynısı. Rengi çok çok güzel. Hadi gelin uygulayalım. Çantama yeni atacağım ürünler belli oldu. Şöyle.
Rengi çok güzel. Tam bir dudak tonu. Şöyle. Bu tamamıyla aslında makyaj tazeleme ürünü. Ya yanıma böyle çok kalın ürünleri almayayım, işte bu kadar ürünleri almayayım falan diyorsanız bu gerçekten sizi tatmin edebilecek güzel bir dudak parlatıcısı. Şöyle. Bakalım yapışıklık hissi var mı? Birazcık var ama böyle çok aşırı kalın bir yapısı yok. Dudaktaki duruşu bence çok çok güzel. Ve bu şekilde görünüyor makyajımız. Bu makyajda bir şey eksik. Sizce nedir? Parlamak. Hemen aydınlatıcımızdan birazcık sürüyoruz. Wet n Wild'ın bu aydınlatıcısını alıyorum. Bendeki Blossom rengi. Şöyle fırçamı aldım ve şu yansımanın güzelliğine bakar mısınız? Çok hoşuma gidiyor. Birazcık hatta bunu allığın üzerine doğru da dağıttığım oluyor. Ve bu şekilde parıl parıl parlıyoruz. Ve aslında yaz makyajımız bitmiş oluyor. Aynı şekilde ürün inceleme videomun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Makyajımı beğendiniz mi? Bu şekilde görünüyor. Seti genel olarak inceleyecek olursak aslında yorumlarım 2 yıl öncesiyle bence aynı olacağını düşünüyorum. İhtiyacınız varsa ve bütçeniz de eğer uyuyorsa ve bu tarz böyle mini mini minnoş ürünleri benim gibi çok çok seviyorsanız makyaj koleksiyonunuza eklemek için alabilirsiniz. Benim bu sette en çok sevdiğim iki şeyse zaten aslında onun için aldım. Eyeliner ile bu dudak parlatıcısı gerçekten çok güzel. Cüzdanınızı atın, çıkın ve makyajınızı istediğiniz yerde tazeleyin. Eyeliner'ın çok rahat bir şekilde sürümü var. O yüzden çok seviyorum. Maskara için bu set açıkçası alınmaz. Maskaranın hiçbir özelliği yok. Sadece kirpiklerinizi tarıyor ve açıyor. Başka bir şey yok ama dudak parlatıcısının rengi çok güzel. Gördüğünüz gibi ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Dediğim gibi dudak parlatıcısı ve eyelinerını ben çok çok seviyorum. Maskarayı hiç önermiyorum. Yani dümdüz bir maskara. Hiçbir hani önerebileceğim bir yanı yok açıkçası. Ancak eyeliner ile dudak parlatıcısının rengi gerçekten çok çok güzel. Ve benim de makyajımın son hali bu şekilde görünüyor. Videomuzun artık burada sonuna geldik. Son kez hatırlatmamı yapayım. Bu hafta paylaşacağım tüm videolarda aslında bu tarz nasıl diyeyim söylemlerde bulunacağım. 3000 abone özel soru cevap videomuz için bana ve aileme sorularınız varsa aşağıya yorumlar kutusuna yazabilirsiniz. Hepinize çok çok seviyorum. Tekrardan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi hoşçakalın.
I never.